beraber. Ya uykumuz gelmezse? O zaman ne yapardık? Ne yapardık? Sarılırdım sana. Sonra daha çok sıkı sarılırdım. Sonra çok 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 sıkı sarılırdım. Tamam. Bağırsaklarım kıçımdan çıktı diyelim. Sonra öperdim. Ve sonra ne yapardı? Güzel filmmiş. Aynen çok güzelmiş. Ne yapıyorsun ya? Bir elini omzumuza atacaksın. Oryantal Tan yere döndüm böyle. Dün akşam ormanın kralıydım mesajlaşırken. Ne oldu?